Tekrar merhaba. Azra Tuğba Hanım'ın tekvandodan bayrak futboluna geçişini konuşuyorduk.
Hı hı.
Nasıl geçtiniz? Ne gibi yararları oldu tekvando eğitiminin bayrak futbolu oynarken?
Geçişim şu şekilde oldu. Ben 2023 yılında sezon yapmaya başlamıştım tekrardan tekvando için. Üniversiteyi de kazandıktan sonra Özyeğin'de. 2023 yılının Ocak ayında ilk defa katılmıştım. A Millilik için yapılan Büyükler Türkiye Şampiyonası'na. İlk 8'de yer aldım, 7.liğim oldu. Daha sonrasında Türkiye'yi temsilen uluslararası bir turnuvaya katılacaktım. Orada derece almam halinde sezonun başlamış olacaktı aslında. A millilik hedefim vardı. Daha sonrasında talihsiz bir olay yaşandı Şubat'ta. Hatay depremi ve 11 ilimizi etkileyen deprem. Ben de aslen İskenderun'da yaşıyorum. Ve oradaki depremde ciddi bir etkilenme durumumuz oldu o depremden. Zaten hem ülke olarak hem şehir olarak. Daha sonrasında sezonların hepsi iptal oldu. Sezonumuz tamamen bitti. Şampiyonalarımız ertelendi, iptal edildi, diğer yıl ertelendi. Açıkçası benim de o yıl zaten büyükler kategorisindeki ilk yılım olduğu için ben o yıl bir yükseliş hedefliyordum kendim için. Daha sonrasında bir takıma girerek, iyi bir takıma girerek, hedeflediğim birkaç takım vardı. Onlara girerek devam etmeyi planlıyordum. Ancak sezon tamamen ertelenince haliyle akademik hayatım da var bir yandan. Ona da odaklanmam gerekti. Okullarımız da bir dönem kapandı, açıldı. Akademik hayatıma yönlenip tekvandoyu o dönem artık bırakmıştım. Daha sonrasında zaten bir okul kulübünde yine bir MMA dönemim oldu. Yine MMA ile Muay Thai ile uğraştım. Ama en sonrasında zaten hani 2022 yılından beri okulda, sahada sürekli izlediğim bir takımdı Wolves. Onların idmanlarını izliyordum. Çok hevesleniyordum. Gerçekten takıma girmeyi istiyordum. Seçmelerine katılmaya karar verdim. Seçmelere katılıp takıma girdim. Girdikten sonra zaten bağlanmam çok hızlı oldu.
Tekvando bir dövüş sporu. Dövüş sporundan bir savunma oyuncusu olmasınız bayrak futbolunda aslında bir bağlantısı olabilir.
Hı hı.
Tabii atletik, iyi koşma, oyuncuyu yakalama, Amerikan futbolu gibi alıp indirme değil de bayrağı çekme gibi şeyler belki fiziksel gücü biraz daha arkada tutuyor ama orada da bir bağlantı olmuştur herhalde.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ancak itiraf etmeliyim. Kaptanlarımı ve antrenörlerimi, koçlarımı çok uğraştırdım <laughs> ilk sezon.
Evet.
Çünkü temasa çok alışkın biri olarak özellikle temassız bir oyun oynamak yani benim için çok zordu. Gerçekten onlara teşekkür ediyorum. Çok iyi ilgilendiler benimle. O teması önleyebilmem için, kendime hakim olabilmem için vücuduma.
Amerikan Futbolunu tercih etmeyen birçok kişi üniversitede de sakatlığı çok fazla oluyor.
Hı hı. Evet.
Ondan. Bayrak futbolunda çok sakatlık da olmuyor anladığım kadarıyla.
Daha düşük oranda. Yani nasıl bir atletizmde koşarken vesaire sakatlıklar yaşanabiliyorsa bizde de o şekilde sakatlıklar yaşanıyor.
O tarzda. Evet. Şimdi benim tekvandocular pek sevmiyor bunu ama yazılarımda çok fazla dile getirdiğim bir konu var. Aynı konu bayrak futbolunda da var aslında.
Hı hı.
Şimdi Türkiye Tekvando Federasyonu'nun ismi Türkiye Taekwondo Federasyonu. Yani İngilizcesi yazılıyor.
Hı hı.
Ben daha önce programlarında da gazete yazılarında da başında Türkiye olan bir şeyin devamı İngilizce olmaz. Neden İngilizce? Neden W var? İçinde W olan federasyon ismi olmaz diyordum. Olacaksa Tekvando olmalı diyordum. Tekvando'dan gelen biri olarak bu Taekwondo yazılması ısrarı ne? Önce onu sorayım size.
Bu ısrarı şu şekilde açıklayabilirim. Aslında onun orijinal yazımı olduğuna inanıldığı için orijinalliğini bozmaktan yani geri durmak istiyorlar. Orijinalliğini bozmak istemiyorlar. O yüzden o şekilde yazmayı tercih ediyorlar.
Buradaki görüşüm de bunun orijinali Korece. Madem orijinalini bozmuyorlar, Korecesini yazdılar.
Evet.
Yani Taekwondo İngilizcesi bu işin.
Hı hı.
Türk Dil Kurumu'na bakıyorum, Tekvando diye yazıyor. Yani Türk harfleriyle yazılıyor.
Hı hı.
Türk Dil Kurumu'na rağmen Tekvando kelimesinin Taekwondo diye yazılı olmasını doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Ve bu konuda da biraz ısrarcıyım. Yani burada Spor Bakanlığı'nın baskı yapması ve artık Türkiye Tekvando Federasyonu ismini Tekvando olarak değiştirmesini eklerim. Çünkü İtalya Federasyonlarına falan baktım. Hepsi kendi dilinde kullanmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Biz neden İngilizceyi W'yu bir federasyonumuzun içine sokuyoruz? Bayrak futbolunda da aynı problem var. Türkiye Rugby Federasyonu'nun sayfasına girdiğimde Amerikan futbolu için korumalı futbol gibi ne güzel Türkçe bir karşılık bulmuşuz. Bunu kullanırken bayrak futbolu için de hep flag football, flag football deniliyor.
Evet.
Türkçe bir kelimede Türkiye Flag Football milli takımı diye yazıyorlar. Ben onu eğer Türkçe okuyorsam flag football diye okurum.
Hı hı.
Çünkü flag, Türkçe flag diye okunur. Burada bir de bir bayrak futbolu kullanmama ısrarı görüyorum ben.
Evet.
Onun da bence değiştirilmesi gerekir. Yani dilimize sahip çıkarsak milli takımın bir anlamı olur.
Hı hı.
Türkçeyi korursak orada kazanacağımız madalyaların okumanın bir yararı olur.
O şeyler arasında, bayrak futbolu yapanlar arasında bayrak futbolu kelimesini mi kullanıyorlar, flag futbolu mu kullanıyorlar?
Bayrak futbolu burada da sizinle konuşurken zorlandığım bir nokta zaten. Neredeyse hiç kullanmıyoruz. Yani flag futbol olarak tanıdık ve o şekilde aramızda da kullanmaya devam ediyoruz zaten. Bütün resmi açıklamalar sayfalarında vesaire her yerde zaten flag futbol diye geçiyor. Yani bayrak futbolu yani çok nadir görmüşümdür kullanmayı tercih eden. Çok fazla denk gelmiyorum.
Ama Türkçe'de kullanılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Tabii ki elbette. Yani Türkiye'de olduğumuz için bayrak futbolda denebilir. Aynı anlama geliyor. Sadece ben bir ağız alışkanlığı olduğunu düşünüyorum.
Şey de değil, yani bir bazı iş konularında bazı terimler vardır. O terimleri değiştiremezsiniz. Benim de profesyonel uğraştığım dalda da bazı terimler var. İşte avukatların kullandığı, doktorların kullandığı. Bu bir terim gibi de değil aslında. Bir de örnekleri var. Yani İtalya'da, İspanya'da kendi dillerine çevirmişler. Fransa'da, yani Fransızlar işte offside kelimesini bile hors de jeu, oyun dışı diyorlar. Ama biz bazı işte quarterback'i oyun kurucu diye değiştirmek belki biraz olabiliyor.
Hı hı.
TRT'de buz hokeyi maçı izliyordum. Neredeyse bütün kelimeleri spiker Türkçeleştirmiş buz hokeyinde de. O da Batı kaynaklı bir spor. Gene çok fazla kelimeler var. Tek uğraşınca oluyor. Yani dilimize futbolda korneri TRT sokmuş.
Hı hı.
Kornerin köşe atışı olduğunu TRT sokmuştur.
Hı hı.
Ama ne yazık ki offside, touch gibi kelimeleri bir Fransızlar gibi, bir Azerbaycanlılar gibi kendi dilimizin terimlerini sokmadık.
Hı hı.
Ama hazır yeni gelmiş, yeni gelişmekte olan bir spor bayrak futbolu ve dilimizi koruma konusunda da özen gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben hep bayrak futbolu demeye devam edeceğim.
Ve bayrak futbolunun içerisinde de bazen anlatımda gerçekten kendi aileme bile bazen açıklarken zorlandığım noktalar oldu. Bu konuda hak veriyorum size. Oyun kurucu olarak QB'yi çevirebiliyoruz ama kendi pozisyonumu bile mesela aileme anlatmakta en başta çok zorlanmıştım. Onlar için de yeni bir spor olduğundan dolayı. Ben linebacker pozisyonunda oynuyorum. Mesela defans takımında. Hani bunu nasıl <laughs> çevirmeliyim? Yani LB diyoruz genelde. Nasıl açıklamalıyım? Ben de bazen şaşırıyorum.
Çizgi savunmacısı olabilir mi bilmiyorum.
Mesela yani işte biz aramızda front oyuncusu diyoruz. İşte sahanın ön kısmında oynadığım. Yani bunlar belki zamanla dilimizi alıştırarak oluşabilecek şeyler. Ancak şu an kendi aramızda konuşmak için gerçekten zor yani.
Evet. Evet, hem tekvandoda hem bayrak futbolu ve bunun gibi gelişmekte olan, örneğin bazı korfbola korfbol diyeceğiz. Yani bazı dünya oyunları, spor dallarını işte birebir çevirisini yapmak kolay değil ama flag bayrak olduğu için onu bayrak futbolu demek sanki biraz daha da kolay olacak gibi geliyor. Tekvando'yu Türkçe yazmak gerektiği gibi.
Evet, milli takımdan bahsettik. 2015 elemelerinden bahsettik. Olimpiyatlara gitme olasılığımızdan bahsettik. Ve bir sporcu bakımından da aç bir spor dalı diye düşünüyorum. Yani ligde belki 15-20 takım oluştu ama başarılı gençlerin kısa sürede milli takıma ulaşabileceği, ulaştıktan sonra da dünyada da bir açlık var. Belki de olimpiyatlara bile gidebileceğimiz bir dal. Bir de kadın futbol, bayrak futbolu erkek bayrak futbolundan daha önde olduğunu düşünürsek, bizi izleyen, üniversitelerdeki spor yapmak isteyen kadınlara bayrak futbolunu, bir de sakatlanma riski de nispeten az,
Tabii.
önerir misiniz ve önerirseniz ne yapsınlar? Kaç tane üniversitede de var? Ya da üniversite dışında spor kulüpleri bayrak futbolu yapan var mı? Bayrak futbolu oynayacağım diyen kişiler, örneğin kadın futbolunda, normal ayak futbolunda giren bir kişinin yükselme şansı çok kolay değil. Çok fazla sporcu var. Ve ne yazık ki işte Fomget'in Avrupa Kupası maçları vardı. Kadın futbolunda Fomget 15 tane yabancı ile oynuyor. Bakıyorsunuz Fenerbahçe, Galatasaray gibi takımlarımız da futbola girmeleri çok yararlı. Ama çok fazla yabancı transferine açık olduğu için takımları yabancı doldurdular. Bayrak futbolunda böyle bir şey de yok. Genelde Türk kızları herhalde takımları oluşturuyor diye düşünüyorum. O zaman biz Türk kızlarına, üniversitelerdeki kızlarımıza bayrak futbolunu tavsiye eder miyiz? Milli olmak için bile az rakiple mücadele ederek yükselecekler.
Hı hı.
Ne yapmaları gerekiyor?
Şu şekilde söyleyebilirim. Elbette milli olmak, bir şeyde yükselmek, gelişmekte olan bir sporda, daha yeni yeni milli takım oluşmuş, daha bir şeylerin başında olan bir sporda diğerlerine nispeten daha kolay olacaktır. Ancak şöyle, bu tarz sporların içinde mücadele olan, bu işe yıllarını, emeğini, gönlünü vermiş insanlarla mücadele ettiğimizi unutmamak gerek. Elbette yine çok çalışmak, disiplinli olmak, bu sporu gerçekten sevmek, severek yapmak ve adanmışlık istiyor. Ancak onun yanında dediğiniz gibi bir normal futbola göre, yani transferlerin vesaire bu tarz şeylerin çok fazla arttığı, artık gelişmiş olan sporların yanında tabii ki şansımız çok daha yüksek. Çünkü neden? Milli takım daha yeni kuruldu. Sporcuya aç bir milli takım var. Alttan yetişen insanlar kendilerini geliştirip arayı kapatıp bu sporda milli takım seviyesine yükselip kendini gösterme şansı daha yüksek. Sporcu sayısı diğer sporlara kıyasla daha az çünkü şu anda. Ve üniversitelerde gitgide de yaygınlaşmaya devam ediyor. Üniversite takımlarında, kendi üniversitelerinin takımlarında, üniversiteler liginde oynama fırsatları varsa kesinlikle girip şanslarını denemelerini isterim ben. Çünkü dediğiniz gibi temasın minimum olduğu bir spor, atletik becerilerin ön planda olduğu bir spor. Sahada yapıyoruz. Bence saha sporu olması, takım sporu olması, birbirimize bağlanmamız, belki bazı noktalarda kafamızı dağıtmamız, belki kendimizi bulmamız, bedenimizi ve zihnimizi geliştirmemiz açısından çok faydalı olacağına inanıyorum. İnsanı çok zinde tutan bir spor. Bu yüzden üniversite takımlarında varsa mutlaka şanslarını denemelerini isterim. Onun haricinde profesyonel ligimiz de geçen yıldan itibaren artık başladı. Belediyelerin spor takımları var. Belediyelerin spor takımlarında girip oradaki takımlara kaydolarak takım oyuncusu da olabilirler. İlla ki bir üniversiteye bağlı olmalarına gerek yok. Normal bir lisanslı sporcu olarak o şekilde eğitimlerine başlayabilirler orada. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok istiyorum bu sporun daha da yaygınlaşmasını ve özellikle kadınların sporda daha içli dışlı olmasını.
Evet, kadınlarımız neredeyse bütün spor dallarında erkeklerden bir adım önde. Bütün spor dallarında, yani voleybolda bakıyorsunuz daha başarılıyız. Erkek takımımız da iyi. Atletizmde dün gece haberlerinde başarılı olan sporcularımızı saydık. Arka arkaya para atletizmden haltere devamlı kadın sporcularımızı saydık. Jimnastikte keza öyle. Dolayısıyla biz programımızı, bu haftaki programımızı bitirirken özellikle kadın milli takımımızın erkek milli takımından bayrak futbolunda da önce kurulmasından dolayı kadınlarımıza belediyelerde ya da üniversitelerde kızlarımıza kadın futbol, bayrak futbolu takımları varsa buralarda antrenman yapmaya çağıralım. Hazır milli takımı oluşturulması gerekiyor ve bayrak futboluna çağıralım. Evet, aç bir spor, olimpik bir spor. Takım oyunlarında bugüne kadar olimpiyatlarda voleybol ve basketbolda görünebildik sadece son yıllarda. Ve bayrak futbolunda olimpiyatlara katılma şansımız da var. Sizin bu sporu yapıp forma giyme şansınız var. Atletikseniz ona göre bir pozisyonunuz var. Savunma gücünüz yüksekse ona göre bir spor, kendinizi geliştirme şansınız var. Takımda yer bulma şansınız var. Bayrak futbolunda ileride önemli başarılar, en azından olimpiyatlara katılabilen bir takım kurma şansımız var.
Bayrak futbolu gibi dünya oyunlarında olan birçok spor dalı var ve bunlar olimpik oluyor. İşte bayrak futbolu olimpik oldu. Bu programda biz bayrak futbolunu tanıttık. Bayrak futbolunun gelişimine katkı sunduğumuzu düşünüyoruz. Daha sonraki cuma günkü programlarımızda benzer spor dallarını tanıtmaya devam edeceğiz. Milli takım, bayrak futbolu milli takımı dediğimizde işte ne güzel sonuçlar almışlar. Danimarka'da, Paris'te ülkemizi temsil etmişler. Demek kadın bayrak futbolu milli takımımızın yakında daha büyük başarılarını sunacağız. O başarıları sunarken de bu programı hatırlayacağız. Önümüzdeki hafta spor bülteninde tekrar buluşmak üzere. Bu akşam ana haber bülteninden sonra tekrar beraberiz. İyi haftalar, iyi hafta sonları dilerim.